Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birinci sezon Survival, Minecraft Survival serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün maden ile ev yapmayı düşünüyorum. Bakalım ağacımız, evet ağacımız büyümüş. Hadi bakalım. Gelin, elma da çıkmış. Oh. Tam doyduk ha. Geğirden de bir de. Oh. Şeker, bal şey. Afiyet bal şeker olsun kardeşim, istersen getireyim. Çiğ çiğ balık ye. Beyaz odunlardan toplayalım. Evimi beyaz yapacağım. Şimdi. Bugün maden toplayacağız, odun toplayacağız, bir sürü şey yapacağız. Şunları alalım, bunlar güzel, evin önüne yaparız. Oğlum. Ben hiçbir Survivor serimde yani bu otların hiçbirini almadım. Ama evin önüne yaparız, ne güzel işte. İkiye mi ayrılıyor bunlar? Yo. Bir tane kırıyorum, iki tane geliyor. Nasıl bir şey ya? Dur. Bak 19 tane. 21. Üstten kırınca mı? Anlamadım. Neyse, bizim işimiz bu değildi. Bakalım. Burada iki ağaç birbirine karışmış. Bugün bir de <laughs> madene girmek istiyorum yani. Hoppadak. Hobidik. Buradan kum da alırız. Güzel yerde kum bile varmış. Çok güzel ağaç ev yaparız. Yani ağaç küçük de olsa büyük de olsa beni ilgilendirmez. Ağaç ev yapacağım ben. Şuradan girmeyek. Oradan giremeyiz. Bu evi o zaman yakacağız. Yakacağız değil de kıralım. Parçalarını kullanırız. Kıra kıra parçalarını kullanalım işte. Şimdi ağaç evimize parkurlu bir giriş olsun.
Çünkü mob olan canlılar şeyimize giremesin. Mob olan varlıklar. Öyle. Evet. Mükemmel bir atlayış. Karşı ağaca geçiş bile yaptım. Gece oluyor artık, sorun değil arkadaş. Hadi doğru ya, dur. Doğru. Gerçekten canavarlarla savaşak biraz. Birazcık böyle bir açılalım. Yukarı kata çıkayım da bana hemen erişemesinler. İskelet miskelet olur da şimdi. Bir şeylerin doğmasını bekliyorum. Bugün belki olta da yapabiliriz. Şurası da var. Ben de o sırada ağaç evi yapabilirim. Şuralarını kıralım. Baltam var, elimle kırıyorum ya. Hala aynısını yapmaktan başka bir şey bilmiyorum. Şunu kırsam ağaç gitmez değil mi? Gitmez ya, inşallah gitmez gitmez. Niye gitsin?
Ben yaratık göremiyorum etrafta. Kim açık değil? Yok açık. Acıkmamız da. Aha iskelet. İskelet. İskelet oğlum iskelet. En sinir olduklarım var ya. En sinir. Şuraları hele ben bir kapatayım siz. Bittiniz. İki kapım vardı, onu da buraya mı yapacağız? Lan şimdi görecek oğlum. Savaşsam mı? Eve atlayacağım. Lan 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 eve gir. Hiç kimse evime giremez. İşte bu. Lan ne oldu? Hadi gelin hadi gelin. Korkaklar. Dur. Sabah olsun da bir. Hadi lan ne oldu? Ana öldü. Aha pis creeper var orada. Ondan barut alırız. Şunu bari patlatak. Lan neredesin? İyi yaptığını beğendin mi? Batırdın etrafı. Neyse. Biz en son ağaç evimize devam ediyorduk. Çok büyük bir ağaç ev olacağa benziyor. Ya balta varken elimle niye kırıyorum ya? Çok üşeniyorum. Şuradan çıktığımızda şu yolu bir genişletelim. Yoksa benim sakarlığımdan düşeriz. Benim sakarlığımdan tabii. Şuradan ya iki adet. İki adet ya. Neyse. Evin önünde kocaman bir ağaç mı var? Ben mi yanlış görüyorum? Asıl evi oraya yapacağız. <laughs> Kocaman bir ağaç çıkmış ya oraya. Bu ağacı ben mi yarım bıraktım? Neyse. Bugün iyi oluyor, güzel. Büyük ağaç çıktı. Ana, oyundan niye çıktım ben? Niye oyundan? Yok. Ben niye az önce oyundan çıktım ya? Çok güzel. Bura geçiciydi zaten. Burayı da artık bir patlatalım. Patlatmak değil de kıralım. Aha. Kaldık ya arkadaşlar. Neyse. Hop. Mob varlıklar da artık parkur bilmez yani. Hop. Evet, buraya da bir tane merdiven yapalım. Buradan asıl eve çıkacağız. Burası barınak. Buradan bir şeyler falan toplarız.
Yanaş. Çevirdim seni.
Şuraları da.